Arkadaşlar ben beyaz jeti <clears throat> beğendim. Size nasıl geldi beyaz jet? Beyaz jetimiz dursun bakalım. Beyaz jetle idare. İdare değil de iyi bir araba ya. Karla aynı renk. Beyaz jet. Ama her arabanın ışığı aynı e, renk olması lazımmış. Arabayla aynı, aynı renk. Ben <coughs> ışığı siyah ya da arabanın arabayı siyah ve aşağıdaki ışığı beyaz olmadı. Araba beyazsa ışık da beyaz olması lazım. Neyse öyle olsun, böyle daha iyi. Işık belli olmuyor bile. Hayır, oradan oradan geçseydi. Arkadaşlar gördüm, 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 gördüm. Gördüm onu, onu gördüm, onu gördüm. Yakalayacağım onu. Hadi beyaz jet. Oğlum adını Jet koyduk. Sen nasıl jetsin? Jet. Hadi daha hızlı. Hadi senin adın Jet. Jet diye bir şey duymamış herhalde araba. Ama gene de iki yüz altmış kilometre hızla çıkabiliyor. Ve iki yüz yetmiş. Arkadaşlar iki yüz yetmiş sekiz kilometre hızla kazandık. Yani ikinci olduk. Ama replay yapıyorum. Reça, Boss, V V. Bu ne? V V. V V neymiş? Neyse V V'ye gideriz belki. Ama onun için gelişmemiz lazım. Son arabayı almamız lazım. O paralı ama. En son arabayı üç milyon. Bilmiyorum kaç milyon sağ alırız. üç milyon, dört milyon fark etmez. Bence. Herhalde böyle her ara, arabaya alınca kazana kazana diğer arabaya, diğer arabaya, diğer arabaya, diğer arabaya, diğer, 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 diğer arabaya alalım. Arkadaşlar gene mi? Hadi senin adın Beyaz Jet hadi. Jet senin adın beyaz. Rengin beyaz, adın Jet.
Aynen kırma, aferin. Ayna çok kenarda olduğu için vuramıyorum. Bak şimdi. Ortadan geçebilirim. Vurduk. <sighs> on tane patlama ettik ya. Yılbaşı kutluyoruz sanki. Yılbaşında bomba patlatıyoruz. Yarış güzelmiş ama ya. Zor ama güzel. Ben iki yüz seksen kilometre hızla diğer turda. Gene birinci ol, e, ikinci olduk arkadaşlar. Kaç aldık şurada görebilirsiniz. You yazıyor orada. İngilizce yazıyor. Açtı mı? Ben beyaz jetle e, bir tur daha oynayacağım. Üçüncü tur daha oynayacağım. Bir tur daha. Ve gidiyoruz şu anda. Hadi go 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 go. Aha go dedim, araba gidiyor vallahi. Beyaz jet daha iyi sürülüyormuş. Yoksa ben süremiyordum beyaz e, siyahı. Bakın daha iyi gidiyor. Bir tane arabaya vurduk. Bakalım arabaları sayacağım bakalım kaç tane arabaya vuracağım finish'e kadar. Mesafe açılıyor, açılıyor, açılıyor. Oh, iki oldu. İki araba vurduk bile. Arkadaşlar biraz desteğinizle yükselebiliriz. Birazcık like atıp abone olun. Desteği, destek verin arkadaşlar. Birazcık desteğe ihtiyacım var şimdi. Kazanmam için beş bin like'ı geçmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa kazanamayacağım. Hep vurabiliriz. Yoksa hep vuracağız. beş bin like'ı geçmemiz lazım. Kazanmak için arkadaşlar. Bu size bağlı. beş bin like istiyorum sizden. Değil mi minnoş? Ama yeni bir bölümde yeniden karşınızda olacağız.